Abla, bu ışıklı ambulans bana ışıklı ambulansı getirir misin?
Bu ambulansın ışıkları yanmıyor. Işıklı ambulans mı istiyorsun? Tamam, sipariş verelim hemen. Bir tane ambulans sipariş edelim, olur mu? Bana gidip telefonunu getirir misin? Telefondan bir tane ambulans siparişi verelim. Işıklı ambulans ve ışıklı polis arabası siparişi vereceğiz çocuklar şimdi Miraç'a. Çocuklar zil çaldı. Miraç'ın ışıklı ambulansı ve ışıklı polis arabası geldi. Hadi gidip alalım onları. Miraç, ne gelmiş kapıya? Wow çocuklar, bakın ne gelmiş kapıya.
Polis
Ambulansımız ve polis arabamız. Al hadi polis arabanı da al, ambulansını da al. Şimdi içeri geçelim bakalım nasıl yanıyor ışıkları. Bekle beni Miraç.
ama pil yok.
Pil mi yok? Bakacağız bakalım. Nereden anladın pilinin olmadığını? Gel bakalım çocuklar.
Babana biraz açtık.
Bakar mısınız? Miraç'a ışıklı bir ambulans, ışıklı bir polis arabası aldık. Şimdi bunların kutusunu açalım. Sen açtın mı polis arabasını? Wow, beğendin mi?
Baksana bir de baba var.
Oo çocuklar, ben de ambulansı açtım. Miraç'ın iki tane ambulansı oldu. Bir polis arabası ve bir polis helikopteri oldu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Çok iyi değil mi Miraç? Hii, çok güzel oldu.
Şimdi de
Şimdi bizim bunlara pil takmamız lazım ama pillerimiz var mı?
evet.
Nerede acaba bizim pillerimiz?
Ah, İçeride takmıştık biz hepsini.
Gitara mı takmıştınız? Tamam, o zaman gitarın pillerini getirebilirsin. <laughs> Getir bakayım gitarın pillerini. Getir. Şeyi getir. Tornavidanı getir. Nerede tornavidan?
Burada ben yedim.
Hadi gel çıkaralım gitarın pillerini. Evet. Şimdilik gitarın pillerini çıkaracak Miraç. Hayır hayır.
Ben çıkamadım.
Çıkaramadın mı? Tamam dur ben takayım. Şimdi takmamız lazım pilleri.
Hadi.
Çocuklar gitardan pillerimizi çıkardık çünkü yedek pillerimizi bulamadık. Şimdi gitarı. Ah, buraya. Aa, bu da 3 tane pilmiş. Büyük pil mi? Evet. Hadi bakalım takalım.
Ama polis arabasına pika.
Polis arabasına da bulacağız. Baban şimdi gelsin. Sana pil getirecek.
Hı hı.
Tamam mı? Ah çocuklar takamadım.
Işık yanacak.
Evet. Kapatalım bir şunu. Şimdilik. Diğer pili de alayım.
Mutlu musun Miraç? Şimdi bunu da takalım. Bir saniye. Hayır, dur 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 anneciğim.
Niye çalışmıyor?
Şimdi çalışacak. Şimdi. Wow, çocuklar gördünüz mü?
<laughs>
Ama bir saniye, ışıklarını tam göremiyorum.
Anne bana çarpacak.
Arabana mı çarpacak?
Ama burada küçükler.
Yanıyor anneciğim, hepsi yanıyor.
Ve babacığım.
Kapatıp açacağım mı?
Ya, anne bana çarpacak.
Tamam, bir şey olmaz.
Bak bunu da takalım. Bunu da.
O neymiş? Hadi takalım onu da.
Papa.
O kapak dönmesini mi sağlıyor?
Evet.
Kapattım. Şimdi çalıştır bakalım.
Burada küçükler. Hani?
Çok güzel olmadı mı Miraç?
Hadi gider.
Nereye gidiyorsunuz?
Halıya koyayım.
Halıda mı gider? Yok, getir getir buraya gider. Altını çıkar, evet. Çıkar çıkar şimdi gel.
Geri döndü.
Çok güzel ışıklı bir ambulans çocuklar. Şimdi bir de polis arabamız var. Ona da pil takalım mı?
Evet.
Hadi bakalım, buna da pil takalım. Ama benim bunu tornavidayı almam lazım.
Anne sana çarptı.
Bana çarptı.
O da bir ambulans yaramaz. Çarpacaksın duvara. Geri dön. Geri sağa dön. Ve çarpısına çarptın. Sen oradan. Ağzına bakar mısın?
Çocuklar bakın, burada ışıksız ambulansımız vardı. Miraç ışıklısından aldı.
Yapma. Işıklı helikopterime.
Getir ambulansını, gidiyor Miraç. Koş getir.
Geri dön.
Ha, geri dönüyor zaten o.
Anne buradaki ışıklar ne yapıyor? Polis arabasının da. Ha bu polis arabası. Aa, ben de. Aa, kaza oldu. <laughs> Sen de gel. Bu çok büyük. Yaramaz abla. Anne sana burasını koyun.
Ver Miraç tornayı.
Bilmiyorum. Gitme.
Miraç hadi polis arabasının da pillerini tak anneciğim. Ona da pil getirdim.
Tamam. Takıyorum.
Tak. Hayır öyle olmaz. Dur şöyle.
Çok hepsi.
Evet.
Ben çalıştım mı diyormuşum?
Şimdi polis arabam ve ambulansım beraber çalışacak. Bir saniye.
Anne baba, anne baba onu çıkarayım mı? Anne baba çıkarıyor.
Evet.
O baba onu çıkarıyor. Şimdi.
Dur. Şimdi dur dur. Durman lazım. Bir saniye, bir saniye anneciğim. Dur. Şimdi bas bakalım Miraç düğmesine. Bunu da açık bırak. Aa, şimdi güzel yanmaya başladı Miraç. Az önce bu yeşil ışıkları yanmıyordu. Evet, süper. Aa, polis arabası da yanmaya başladı. Aa, Miraç.
Bunları yapalım. Bunları.
Çarpmayın. Ben de yapma. Ya çarpayım.
Çocuklar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ben gidiyorum.